Merhabalar, bugün Albert Camus'dan Veba romanını anlatacağım sizlere. Aslında lise öğrencileri için çok uygun bir kitap. Öneririm. Efendim, roman Cezayir'de geçiyor. Yazar Albert Camus da Cezayirli. Oran şehrinde geçen bir veba salgını anlatılıyor. Ama ne salgın? Bu romanı ben yıllar önce okudum. O zaman da çok etkilenmiştim. Ancak pandemide bir kez daha okuyayım. Bakayım salgın hastalıklar birbirine benziyor mu dedim. Baktım ki bizim Covid-19'da yaşadıklarımızın pek çoğu hemen hemen hatta aynısı romanda işlenmiş. Öyle ki insanların duygu, düşünce, davranışları birbiriyle paraleldi. Sonra bir doktor, doktorun etrafında ona yardımcı olan birkaç arkadaşı verilen bir mücadele. Bugün Covid-19'da da aynı mücadeleler verildi. Değil mi? Hatırlayın. Dolayısıyla insanı insan yapan erdemin kaderimize, elimizdeki tüm yokluklara, imkansızlıklara rağmen mücadele etmek olduğunu, iyilik için, güzellik için, hayatta kalmak için mücadele etmek olduğunu bir kez daha adeta ispatlanmış oluyor romanda. Evet, iyi okumalar.